Defne yapraklarını ayakkabınıza yerleştirin ve sonuçlara şaşıracaksınız. Bu, adeta bir milyoner muskasıdır. Defne yaprağı, Akdeniz'e özgü bir bitkidir ve enerji söz konusu olduğunda iyi şans getiren güçlü bir tılsım olarak bilinir. Özellikle profesyonel başarı ve zenginlik çekmek isteyenler için bir müttefik olarak görülür. Bugün size defne yapraklarını doğru yere koyarak nasıl olumlu enerjiler ve iyi şanslar çekebileceğinizi göstereceğiz. Bu yöntem için sadece bir taze defne yaprağına ve sağlam bir çift ayakkabıya ihtiyacınız var. Ayakkabılar, normalde tüm gün boyunca giydiğiniz ayakkabılar olmalıdır. Her gün yeni bir yaprak yerleştirin. Defne yaprağını ayakkabınıza koyduktan sonra ayakkabılarınızı giyin ve gününüze her zamanki gibi devam edin. Etkisi gün boyunca sürecektir. Antik Yunanlıların ve Romalıların, imparatorların taç giyme törenlerinde defne yapraklarını nasıl kullandıklarını bilmek de oldukça ilginçtir. Onlar için defne yaprağı, güç, zafer ve refahın sembolüydü. Bu yöntem, para ve bereket çekmek için mükemmeldir. Defne yaprağı vücudumuzla temas ettiğinde bizi negatif enerjilerden arındırır ve gergin ortamlardan korur. Adeta yanımızda taşıdığımız doğal bir muska gibidir. Eğer çalışma ortamınızda başarı elde etmek ya da aşk hayatınızda şans artırmak istiyorsanız, ayakkabınıza bir defne yaprağı koyun. Uzmanlar ayrıca ayakkabılarınızı temiz tutmanızı ve yaprakları düzenli olarak yenilemenizi önerir. Defne yapraklarıyla ilgili başka ipuçlarınız varsa yorumlarda bizimle paylaşın. Bu ipucu gerçekten harika ve eminim evde denedikten sonra bana teşekkür edeceksiniz. Bu yöntem size çok fazla pozitif enerji getirecektir. Deneyin ve sonra bu inanılmaz tavsiye hakkında ne düşündüğünüzü bizimle paylaşın. Ayrıca bu ipucunu arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşmayı unutmayın. Bu harika öneriyi onlarla paylaştığınız için size minnettar olacaklardır. Sonuna kadar izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu tarz doğal ve enerjik tüyolar için takipte kalın.